Merhaba, değerli tarih severler. Bugün size tarihin en etkileyici mezarlarından birini anlatacağım. Napoleon Bonaparte'ın son durağı, muhteşem Invalides'in altın kubbesi altında yatıyor. Ama işin ilginç yanı, bu büyük imparator tam 5 tabut içinde ebedi uykusuna dalmış durumda. Düşünsenize, kalay, maun, kurşun, abanoz ve meşe ağacından yapılmış iç içe 5 tabut, her biri özenle hazırlanmış. Adeta bir Rus matruşkası gibi. Bu olağanüstü düzenleme, Fransa'nın en büyük liderlerinden birini sonsuza dek korumak için yapılmış. Paris'in kalbinde, görkemli Invalides binasının altın kubbesi altında yatan Napolyon, ölümünden sonra bile ihtişamını koruyor. Mezarı her yıl milyonlarca ziyaretçi tarafından ziyaret ediliyor. Bu ilginç tarihi bilgiyi beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarih yolculuğunda görüşmek üzere.